Arkadaşlar, sizin nasıl kodu kullanacağınızı da buldum. Buradan şuradan oyun ekleye basıyoruz. Steam'de ürün etkinleştir. Buraya kodunuzu giriyorsunuz. Ben mesela buraya rastgele bir şey gelsin. Buradan ileri ileri diyorsunuz. Ve bu şekilde yapabiliyorsunuz yani. Burada oyun ekleden Steam'de oyun ekle. Arkadaşlar buradan mesela burada bir sürü şey var. Mesela burada Steam mağazasından satın almak yerine buradan oyun ekle. Bakın. Şu an burada köşede burada oyun ekle var. Buna tıklıyorsunuz da Steam'de ürün etkinleştir tıklıyorsunuz. Buraya kodunuzu yazıyoruz. Kabul et, kabul et. Buradan tamam tamam deyin. Tabii benim şu an kod olmadığı için yapamıyorum. Neyse yani bu kadar. Bu şekilde artık istediğiniz oyunu Steam'den alabilirsiniz. Çok şey bir oyun değilse, çok ünlü bir oyun değilse tabii muhtemelen orada çıkmaz ama neyse bu şekilde alabilirsiniz. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Artık Steam'den ücretsiz uygulama alabileceksiniz. Uygulama dediğim ne ya? Uygulama değil de şey işte. Neyse boş ver. Oyunları alabilirsiniz işte. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Artık güzelce oyun oynayabilirsiniz. Size iyi oyunlar diliyorum. Steam hediye kartları da var. Neyse boş verin. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka oyunlar için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu arada Steam'de Teardown da var. Abi dur. Heh. Gördüğünüz gibi burada Teardown da var. Neyse. Bu işte bir sürü şey. Yeah! Teardown multiplayer gelmiş. Neyse. Ha, niye bunu size söylüyorum ki? Hadi görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler.